Merhaba değerli izleyiciler, yepyeni programla karşınızdayım. Bu programımızda Kur'an ışığında iftira ve ifk hadisesini hakikati nedir konusunu işleyeceğim. Hazreti Ayşe'ye atılan iftira, tarihin en büyük iftiralarından biri. Dinde iftiranın cezası nedir? Yasalarda iftiranın cezası var mı? Kur'an'da Nur suresinde geçen ifk kavramı nedir? İfk olayında Müslümanların yaklaşımı nasıl oldu? Günahsız, masum insanlara iftira atmak, kara çalmak saiki nedendir? Bireysel ve siyasi iftira ve yalanlar karşısında Müslümanların tutumu ve davranışı nasıl olmalı? Bütün bu soruların cevaplarını bu programda bulacaksınız. Lütfen programı sonuna kadar izleyip yorum bırakın ve paylaşın. Abone olmayanlar abone olsunlar lütfen. Evet, son peygamberin eşine atılan iftira ve o gün Müslümanların bu olay karşısında imtihanı kaybetmeleri, bundan sonra ümmetin genel olarak yapmış olduğu hastalık, iftira. İslam ümmetinin en büyük zaaflarından biri iftira. Bugün İslam coğrafyasında öyle dini fırkalar, gruplar var ki iftira hastalığından kurtulamıyorlar. Şimdi size sunacağım ayetlerde o mazlum iffet abidesi olan Hazreti Ayşe'nin şahsında bizlere Cenab-ı Hak Nur suresinde büyük dersler vermektedir. Hazreti Ayşe'ye münafıklar iftira attılar ama Müslümanlar da beklemeleri gerekirken, ihtiyatlı davranmaları gerekirken onlar da bu iftiraya alet oldular. Ve hatta ayete göre bu iftiraya Müslümanlardan bir grup inandılar. Birazdan ayetleri okuduğumuzda Kur'an-ı Kerim ve Müslümanları azarladığını göreceksiniz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ben durumun vuzuğa kavuşmasını bekliyorum der. İfk sözcüğü bir suçu birine yükleme, iftira anlamına gelmektedir. Şimdi ayetlerinden başlayalım. Kıymetli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim'de yani 24. surenin 11, 12, 13, 14. ayetlerinde bu iftira olayına değinilmektedir. Birinci ayetten başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen, bağışlayan, iyiliği sonsuz, ikramı bol olan Yüce Allah'ın adıyla.
İnnellezîne câ'û bil ifki usbetun minkum la tahsabuhu şerran lekum ve huve hayrun lekum. Sadakallahul azim. İlâ ahir ayet. Rabbimiz bu ayette buyuruyor ki o iftirayı, yani Hazreti Ayşe'ye atılan iftirayı yapanlar içinizden bir çetedir diyor. O iftirayı yapanlar sizin içinizden, Müslümanlar içinden bir çetedir. O olayı sizin için şer görmeyin. Aksine o sizin için hayırlı olmuştur. Onlardan her biri işlediği günahın cezasını görecektir. Suçun elebaşılığını yapan için de büyük bir azap vardır buyuruyor. Diğer ayette ise o iftirayı duyduğunuzda siz mümin erkekler ve mümin kadınların sizden onlar için iyi düşünceler beslemeniz ve bu apaçık bir iftiradır demeniz lazım gelmez miydi? Kaldı ki iffet abidesi olan Hazreti Ayşe'yi o gün Müslümanlar da biliyorlar, müşrikler de biliyorlar, münafıklar da biliyorlardı. Münafıkların amacı neydi? İftira atıp erken dönem İslam'ın önünü kesmek ve Müslümanları kötü ve çirkin göstermek ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı darda ve zorda bırakmak. Amaçları bu. Münafıkların işi bu. Peki ya müminlerin, Müslümanların bu yapılan iftiranın apaçık bir iftira olduğunu efendim düşünmeleri gerekmez miydi buyuruyor Allahu Teala. Diğer ayette çünkü o iftirayı dilinize doluyorsunuz da ve bilginiz olmayan bir konuda konuşup duruyorsunuz. Kendi aralarında fısıldaşıyorlar. Yani bu iftira dedikodusu yayılınca Müslümanlar da kendi aralarında fısır fısır bu dedikoduyu konuşuyorlar. Siz onu önemsiz bir şey sanıyordunuz diyor. Oysa o Allah katında en büyük bir olaydır buyuruyor. Diğer ayette yani 15. Nur suresi 15. ayette çünkü iftirayı dilinize doluydunuz ve bilginiz olmayan bir konuda konuşup duruyordunuz. Siz onu önemsiz bir şey sayıyordunuz. Oysa o Allah katında büyük bir olaydır. Evet, buradaki ayetlerde anlatılmaya çalışıldı. Olayın mahiyeti ve oluş biçimine şimdi birazdan değineceğiz. Yine ayette buyuruluyor ki, kim küçük veya büyük bir günah kazanır da sonra onu bir suçsuzun üzerine atarsa şüphesiz ki o büyük bir iftira ve apaçık bir günah üstlenmiş olur buyuruyor. Evet, gerek vahyin indirildiği dönemde ve gerekse sonrasında her kim işlemediği, yapmadığı, sorumlusu olmadığı bir olaydan dolayı incitiliyor, kendisine eziyet ediliyor, iftiraya uğruyorsa bunu yapanlar bühtan denen apaçık bir iftirayı ortaya atmışlar. Bununla birlikte açık bir de haram ve günah işlemişlerdir. Bu arada ayetin sonunda geçen isim kelimesi vardır ki bu günah, haram manasına gelmektedir. Demek ki iftira atmak, olmayan bir şeyi olmuş gibi göstermek haramdır ve günahtır. Demek ki bu türden yalan ve iftira atanlar korkunç bir iftira günah ile apaçık bir haram yüklenmişler demektir. Evet, diğer başka bir ayette ise burada da şöyle buyuruyor. Şeytanların kime ineceğini size bildireyim mi buyuruyor. Şeytanların kime ineceğini size bildireyim mi? Ayetin devamında buyuruyor ki onlar günaha, iftiraya düşkün olan herkese inerler. Evet, yani iftira etme alışkanlığı olan, iftira atan ve yalan söyleyen herkese iner şeytanlar. Kendilerine iftira atılanlar aklandı. İftira atanlar tevbe etmişlerse arındılar. Tevbe etmeyenlerin olmadığı da devam eden cümlelerden ayetin manasından anlaşılmaktadır. Değilse toplum onlardan arınmış oldu. Nihayetinde böyle bir olaya karşı nasıl bir tavır ortaya konulması gerektiğini öğrenildiği için bütün muhataplara yönelik bir hayır söz ve aynı zamanda bir davranış söz konusu edilmiş olmaktadır. Şimdi olayın oluş biçimine, yani bu iftira olayının Hazreti Ayşe'ye, iffet abidesi olan Hazreti Ayşe'ye atılan bu iftira nasıl meydana geldi, nasıl kaynaklandı, buna değinelim biraz. Evet, rivayete göre hicretin 5. yılında Beni Mustalik kabilesine karşı düzenlenen seferden dönerken sefere katılan Hazreti Ayşe kazara kafilenin ardında kaldı. Bir rivayete göre ihtiyaç gidermek için devenin üzerindeki hevdeç vardı, ondan çıktı. Dolayısıyla da hevdeç kapalı olduğu için içinde kimse var mı yok mu anlaşılmıyor.
ve ihtiyacını gidermeye gitti. Derken dönünce bu sefer gerdanlığını orada düşürdüğünü fark etti. Gerisin geri gidip o gerdanlığa bakınca bu arada kervan da harekete geçti. Yani Hazreti Ayşe devenin içerisinde hevdeç içinde olduğu sanılarak hareket edildi. Ama Peygamber Efendimiz de tabii bazı görevlendirmeleri yapmıştı. Dolayısıyla da saatlerce dönmeyince Safvan adlı bir sahabe tarafından bulunarak Hazreti Ayşe kafileye yetiştirildi. Tabii Safvan'la birlikte Hazreti Ayşe gelince o oradaki bulunan Müslümanların içindeki münafıklar hemen bir ne yaptılar? Dedikodu ürettiler ve iftira kampanyasını başlattılar. Ve dolayısıyla da o kampanyaya Müslümanlardan da inananlar oldu. Ancak neden geride kaldı, ne yaptılar tenhada gibi sorular birdenbire ortalığı kaplayıverdi. Hani böyle dalga dalga yayılır gibi o dedikodu yayılmaya başladı. Daha sonra gelen ayetlerle Hazreti Ayşe'nin kesin bir biçimde aklandı. İşte bu pasajdaki ayetler bu olay ve olaydan çıkarılması gereken dersler üzerinde durmaktır. Her zaman olduğu gibi Kur'an bu tarihsel olay üzerinden evrensel mesajlar veriyor bize. Sonraki çağların, insanların benzer durumlarla karşılaşıldığında ne yapılması gerektiğini, nasıl bir tavır içinde olunması gerektiğini gayet açık bir şekilde ortaya koyuyor. Evet, hani siz onu dinlediğinizde, yani o münafıklar bu iftirayı böyle dalga dalga yayınca, kulaktan kulağa fısıl fısıl dolanınca, onu dinleyince diyor, duyuverince ve hakkında hiç bilginiz olmayan şeyi ağızlarınıza söylüyordunuz ve o önemsiz bir iş sanıyordunuz. Bu uyarı kime? Bu uyarı Allah tarafından o günkü Müslümanlara. Demek ki böylesi durumlarda olayı diline dolayarak ileri geri konuşmak, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak ve bir başkasının namusu ve iffeti hakkında sanki çok basit bir şeymiş gibi sorumsuzca konuşmak çok büyük günahtır. Hele günümüzde bu iftiralar böyle dalga dalga yayılıyor.
Topluma bakıyorsunuz, siyasi iftiralar, işte grupların birbirlerine olan düşmanlıkları vesaire. İnsan düşünmeden edemiyor. Acaba neden iftira atılır? Değil mi? Hele inanan insanların Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a, ahiret gününe hesap vermeye inanan insanlar yalan söyleyebilirler mi? İftira atabilirler mi? Mümkün değil, değil mi? Ama yapılıyor. Günümüzde siyasi iftiralar ve gruplar, cemaatler, tarikatlar arasındaki büyük iftiraları yaşayıp görüyoruz. Şahit oluyoruz. Neden? Çünkü burada iktidar kavgası var, post kavgası var. Postila için yapılıyor bu. Aynı zamanda çıkar, menfaat, kazanç, işte servet, devlet gibi meselelerden dolayı. Güç bende olsun, güç benim olsun, ben güçlü olayım şeklinde de olabiliyor maalesef. Evet, demek ki Müslümanların özellikle dikkat etmesi gereken konu ne? Fikir sahibi olmadan, bir konu hakkında bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak. Bu başkasının namusu ve iffeti hakkında sanki çok basit bir şeymiş gibi sorumsuzca konuşmak çok büyük suçlardan ve günahlardandır. Netekim Hazreti Peygamber konu hakkında son derece önemli uyarılar vardır. Her türlü kötü düşünceden, suizandan kaçının diyor. Çünkü suizan aldatıcıdır. Birbirinizi gözetlemeyin. Tecessüslük buna deniliyor. Kur'an'da ayetler vardır. Birbirini gözetlemek tecessüslüktür. Başkalarının ayıbını açığa vurmaya çalışmayın. Buhari ve Müslim'de geçen hadislerdedir. Müslümanları incitmeyin. Onların ayıbını araştırmayın. Kim böyle yaparsa Allah da kıyamet günü onun ayıbını, kusurunu ortaya döker. Kim bir müminin ayıbını örterse Allah da kıyamet gününde onun ayıbını örter. Hadis-i şerifleri Peygamber Efendimiz nakletmiştir. Evet, demek ki iftira olmuştan ileridir. Derler ki atalarımız, iftira olmuştan beterdir. Olmayan bir şeyi olmuş gibi yansıtmak, anlatmak elbette ki olmuş gibi insanların zihinlerinde tortulanır ve kalır. O gün Hazreti Ayşe'nin nezdinde böyle bir iftira olmuş ve Hazreti Ayşe'yi Peygamber Efendimiz babasının evine göndermiş. Yani Ebu Bekir'in evine gitmiş. Tam bir ay orada kalmış. Çünkü orta yerde Hazreti Ayşe'yi aklayan bir ayet yok.
Henüz gelmemiş, inmemiş, nüzül olmamış. Dolayısıyla da Hazreti Ayşe bir taraftan içi yanık, bağır yanık ağlayıp duruyor. Bir taraftan babası Hazreti Ebubekir ne yapıyor? O da içten içe vicdani sıkıntılar yaşıyor. Hazreti Peygamber de öyle. Onun eşine iftira edilmiş. Ama Hazreti Peygamber o konuda bir ayet inmediği için ihtiyatlı davranıyor ki biraz sonra ayetleri sunduğumuzda anlaşılacaktır. İftira efendim Hazreti Ayşe atılan iftiralarından dolayı aklanmış oluyor. Şimdi öyleyse kısaca bir iftiranın da tanımını yapalım. İftira ne demektir? Sözlükte yalan söylemek, uydurmak, asılsız ispatta bulunmak gibi, isnatta bulunmak gibi manalara gelen iftira terim olarak bir kimseye asılsız olarak suç, günah yahut kusur sayılan bir söz, davranış veya nitelik isnat etmek anlamında kullanılmaktadır. Ancak günlük dilde iftira yaygın olmakla birlikte hukuk ve ahlakta daha çok ifk ve bühtan terimi, yani zina iftirası içinde en önemlisi kazf dediğimiz kelimesidir, kullanmaktadır ki yalan yani. Yani zina isnadında bulunmak. Evet, bir kimseye gerçek olmayan olumsuz bir durumu, bir suçu amaçlı olarak bilerek yüklemeye, kara çalmaya ne diyoruz? İftira diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de iftira ve aynı kökten çeşitli kelimeler 59 yerde geçmekte. Ben kendi çapımda araştırmalar yapıyorum. Kur'an üzerinde araştırmalar yapıyorum. İşim bu, vaktim müsait. Dolayısıyla da Kur'an-ı Kerim'de efendim birçok yerde geçmektedir. Bu 59 yerde geçiyor. Evet, çoğunlukla Allah hakkında yalan uydurma, Allah adına yalanda bulunma, Allah'a iftira şeklinde de birçok ayetler vardır. Onun birliği, yani Allah'ın birliği, yetkinliği ve aşkınlığı ile bağdaşmayan iddialar ileri sürme manasına da yer almaktadır ki bu da Allah'a iftira demektir. Evet. İftira kasıtlı ve kasıtsız olarak suç yükleme, kara çalma, bühtan gibi anlamlara gelmektedir. Yalan, doğru olmayan, gerçeğe uymayan, uydurma söz gibi anlamlara da gelmektedir.
Demek ki yalan da dinimize göre suçtur, günahtır, haramdır ve iftira etmek de. Bugünkü evrensel hukukta da iftira atmanın efendim ispat edilirse bunun da bir yıldan başlayıp 10 yıla kadar hapis cezası verileceği bugünkü literatürde yer almaktadır. Bu bakımdan insanlar çok dikkatli olmalı. Bir takım bahaneler ortaya atılarak iftiraya inanma eğilimlerin artması çirkin eylemlerin toplumda daha hızlı yayılmasına neden olur. Hele bugün dijital ortamda sistematik olarak hızlı bir şekilde saniyeler içerisinde ta kitlelere, geniş kitlelere iftira ve yalan ne yapılmış olur? Ulaşılmış olur. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Konuşurken birilerine efendim küskünlüğün, dargınlığından dolayı, düşmanlığından dolayı iftira atacak olursanız o hem günahtır hem de aynı zamanda hızlı bir şekilde yayılmasına sebebiyet verir. Evet. Çünkü bu iftiralara ve yaklaştırmalara büyük ölçüde inanılacağını düşünmesi belli odakların gözlerine kestirdikleri kişileri iftira yoluyla pasifleştirme ihtiyacına teşvik etmiş olur. Yani bu da günümüzde sosyal, sosyoekonomik, politik olarak yapılan iftiralarda Kur'an-ı Kerim böylece bize uyarmış ve ikaz etmiş oluyor. Bireylerin kaygı oranlarını da artırmış olur iftira ve yalan. İftira, iftiraya uğrayan kişileri baskı ve stres altında yaşamaya da zorlar ki bu da psikolojik olarak efendim etkileridir. İftira suçunun cezası Türk Ceza Kanunu'nun 267. maddesinde düzenlenmiştir. İlgili maddede iftira suçunun basit halinin cezası 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası olarak verilmiştir, belirtilmiştir. Demek ki Türk Ceza Kanunu'nda da bunun efendim iftiranın cezası vardır. Evet, iftira konusunu işledik. Gerçekten de toplumumuzda geçmişten günümüze gelmekte olan bu iftira kampanyalarının efendim insanları olumsuz etkilediklerini görmekteyiz. Ve Kur'an bizi doğru bir şekilde uyarıyor, ikaz ediyor. Sakın diyor başkalarına iftira atmayın. Onların yapmadıkları şeyi o iftirayla isnat etmeyin diyor.
Evet, biraz önce değindik ki niçin insan iftira etmek zorunda kalır? Ya korktuğundan dolayıdır, ya konumunu muhafaza etmektir, ya da başkasının konumuna geçmek içindir, ya da güç oluşturmaktır veya çünkü bazen insan korktuğundan dolayı da birini iftira atmış olabilir. Veya işte ikbal uğruna, yani istikbal ve ikbal uğruna yahut da makam ve mevki uğruna da ne yapılabilir? İftira atılmış olduğunu da ne yapıyoruz? Şahit oluyoruz. Kıymetli kardeşlerim, böylece Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinde geçmekte olan Hazreti Ayşe'ye yapılan iftira olayını anlattık ve Hazreti Ayşe'nin de Allah tarafından affedildiğini, yani affedersiniz, affedildi dedim, aklandığını açıklayan ayetler böylece anlatmış olduk. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'in evinde bulunan kızı Hazreti Ayşe'yi bir ay bekledikten sonra Cenab-ı Hak'tan da onu ibra eden, temize çıkaran ayetler gelince, bunun bir iftira olduğu anlatılınca ne yapmış oldu? Peygamber Efendimiz de tekrar efendim evlilikleri devam etmiş oldu. Nisa suresi 34. ayette geçen kadını dövün, yani söz dinlemezse öğüt ve nasihat verdiğinizde verirsiniz. Ondan sonra söz dinlemezse onu dövün diye tercüme edenler yanlış tercüme yapmışlardır. Orada Peygamber Efendimiz ayetin hükmünü uygulamış. Yani bir iftira olayı var, bir zina isnadı var. Peygamber Efendimiz de ne yapmıştır? Babasının evine göndermiştir. Zaten bir süre ayrı durun demektir. Hazreti Ayşe de temize çıkınca Peygamber Efendimiz tekrar evlilikleri devam etmiştir. Özetleyecek olursak, özetin özeti, kıymetli kardeşlerim, medeni bir insan iftira yapamaz. Hele mümin, Müslüman asla yapamaz. Çünkü Allah'a, Resulullah'a, kitaba ve ahiret gününe hesaba, mizana inanmış kişidir. Dolayısıyla da Allah onu bir gün hesaba çekeceğini bilir. Ama demin söylediğimiz gibi bunu bilse bile yine o hırsı, düşmanlığı, nefreti doğrultusunda iftira etmekten de çekinmeyeceğini de bilmekteyiz. Dolayısıyla da çok hassas davranmak lazım. Asla ve asla mümin, temiz, masum olan insanlara ve temiz ve namuslu olan iffet abidesi kadınlara, bayanlara iftira atmaktan korunalım, sakınalım kıymetli kardeşlerim. Hepinizin sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen paylaşımlarda bulunmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmayan kardeşlerimiz lütfen abone olsunlar değerli kardeşlerim.